Evet, herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2022'deyiz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün hangi haritadayız? Onu da siz tabii ki de tahmin edeceksiniz. Tahmin edersiniz. Sizlere bayağı bir sürprizim var. Evet arkadaşlar, burada bu garajdaki bir tane şeyimiz var. Massey Ferguson son 5713 RS'miz var. Aynı zamanda burada bir tane şeyimiz var. John Deere 6R 185'imiz var. Burada ise burası bomboş. Burada ise bir tane şeyimiz var. John Deere C441 R balya makinemiz var. Burada ise ünlü plugumuz var. Burada ise bizim ne namını markası değişik bir şey. Burada ise bizim bir tane şeyimiz var. Gret, hani yine bu şeye ait, John Deere'ye ait bir tane mibzerimiz var. Burada ise Oklahoma Kane diye bir tane şeyimiz var. Toprak patlatan. Burada ise bizim burada ise bizim bir şeyimiz var. Garajımız var. Burada ise iki adet, tam tamına tam iki adet tavuk kümesimiz var. Burada ise yem, kireç, her bir sıvı gübrelerimiz için şeyimiz var. Burada ise makinalarımız biçer döver için şeylerimiz var, yerimiz var. Aynı zamanda burada bir tane şeyimiz var. Ahırımız karışık olduğunu unuttum. 16 değil, kaç çarpıydı ya? Unuttum ya. Aslında unuttuk. Burada bizim bir tane landinimiz var. 6 T4 ile her neyse işte siz anladınız. Dur.